Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere bir tane Türk borsası tanıtacağım. CoinXTR adlı bir Türk borsası bu. 2 yıldır hizmet veren bir site. Site her üye olana 30.000 Satoshi Bitcoin olarak sizlere hediye ediyor arkadaşlar. Ve şu anda bir kampanya başlattı. Her getirdiğiniz üyeye de 250 Doge hediye ediyor herkese. Yani mesela buraya bir arkadaşınızı veya ailenizden birinizi referans yaptınız. Size 250 Doge hediye ediyor arkadaşlar. Yani bu işlerle uğraşan arkadaşınız varsa atın bu borsayı referansınızda kayıt olsun. 250 Doge'niz hediyenizi alın arkadaşlar. Bakın siteye girdiğinizde inceleyebilirsiniz. Şöyle aşağı doğru indiğimizde bakın bir sürü alıp satıp yapabileceğiniz coin var arkadaşlar. 20-30 tane var neredeyse. Yani saymadım ama hiç adını duymadığımız coinler bile bulunuyor bakın. Site güvenilir bir site. Yani 2 yıldır hizmet veren bir site, araştırabilirsiniz. Aşağı doğru inin bakın duyurular falan var. Bunları inceleyebilirsiniz. Bakın burada vergi numarası falan da var. Yani bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın kayıt olmak için burada üye kayıta basıyoruz. Sonra burada kayıt ol butonu var arkadaşlar. Buna basın. Buraya ad soyad, buraya e-postanızı, şifre, sonra burada da şifrenizi girip şuradaki üyelik sözleşmesini aşağı doğru inin arkadaşlar. Sonra kapat deyip kabul edin. Nereden kabul ediliyor bu? Sanırım direkt kabul edecek arkadaşlar. Ben uzun zamandır şey yapmadığım için, yani uzun zamandır üye olduğum için kapçayı da doldurun. Kayıt ola bastığınızda kaydınız gerçekleşir arkadaşlar. Şöyle bir daha deneyelim. Sözleşme açıyor aynen. Yani tik işareti var mı diye baktım, yokmuş. Şimdi kayıt olduğunuzda ilk önce mailinizi onaylayın arkadaşlar. Sonra giriş yapın. Üye giriş kısmından. Şöyle. Giriş yaparken e-postanızı ve şifrenizi girip her borsadaki gibi kapçayı da doldurup giriş yapacağız arkadaşlar. Ben bir giriş yapayım hemen. Evet arkadaşlar, SMS onayımızı yaptıktan sonra girişimizi yaptık. Bakın bu site ilk başta böyle değildi. Arayüzünü falan komple değiştirdiler. Şimdi şöyle en baştan bakalım. Kolay al sat kısmı. Bakın burada ne alıp satmak istiyorsanız Bitcoin olarak buradan satabilirsiniz arkadaşlar. Burada da sistemde olan, yani borsada olan bütün coinlerin hangisini istiyorsanız alıp satabiliyorsunuz arkadaşlar. Cüzdan kısmında bakın burada ne yatırmak ne çekmek istiyorsanız aynı şekilde yapabilirsiniz. Bakın bana bir 6-7 ay oldu herhalde buraya üye olalı. Üye olduğumda bana 30.000 Satoshi bedava verdi arkadaşlar. Bakın hala duruyor hesabımda. Siz de alabilirsiniz hala. O kampanya hala devam ediyor çünkü. Burada bir sürü coin var. Buradan istediğinizi çekin, yatırın yani. Hiç sorun olmaz.
Burada hesap hareketleriniz var. Ben burayı aktif kullanmadığım için pek hareketlerim yok zaten. Burada da kullanıcı hareketleriniz var. Girişleriniz vesaire. Sonra şöyle gelelim arkadaşlar. Bakın. Hesap bilgilerine girmeyeceğim bilgilerimi göstermemek adına. Borsada, her borsada olduğu gibi hesap onayı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben gönderdim şu anda. Onaylanır herhalde bir iki gün içinde. Burada siz de kimliğinizin ön ve arka fotoğrafını isteyecek arkadaşlar. Tam hatırlayamadım. Sadece ön fotoğrafı da olabilir. Yani burada yazar ne istediğini. Onu gönderin arkadaşlar. 1-2 saat içinde onaylansın. Sonra burada çekme, yatırma, her türlü işleminizi yapabilirsiniz. Sonra bakın referans kısmına gelelim. Getirdiğiniz her referans size %60 komisyon veriyor. Yani burada getirdiğiniz referans burada işlem yaparsa eğer size %60'lık bir pay veriyor. Yani çok güzel bir şey. Ve her getirdiğiniz referansa da 250 Doge bedava veriyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Başka anlatılacak pek bir şey yok zaten. Bildiğiniz borsalardan Coin XTR. Üye olun. KYK'nızı doğrulatın. Kimlik bilgilerinizi falan. Hem 30 bin satışınızı alın hem de referans getirirseniz 250 Doge alın getirdiğiniz referans başına. Pek bir şey yok zaten sistemde. Yani en güzel yönü bakın, yani 20-30 tane farklı farklı coinler var. Bunun olması çok güzel bir şey. Yani adını duymadığımız coinler bile var bakın. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.